Evet arkadaşlar, şu anda Kaya Ekürüsü'nün e, kardeşlerinden, Kayalardan Mustafa Kaya, yanında antrenörleri Ayhan, onun yanında da Beşir kardeşim var. Bunlar görevlerini ifa ettiler. Bugün atlar hakkında kısa bilgi verecekler. Evet Mustafa'cığım, söyleyeceklerin varsa bize iletebilir misin? Mustafa Kaya, Kaya, Kaya ailesinin bir numaralı şahsı. Ramazan, Allah rahmet eylesin, Ramazan Kaya'nın kardeşi, yani abisi. Evet Mustafa'cığım, söyleyeceğim bir şey var mı arkadaşlarımıza?
Ne söyleyebilirim ki?
Yani taylarımız hakkında, atlarımız hakkında.
Taylarımızı, taylarımızı çalıştırıyoruz. E, statlar, e, stat provaları gösteriyoruz. <coughs> İşler veriyoruz, e, sprintler veriyoruz. Yani antrenmanlara devam ediyoruz. İnşallah ileride e, başarılı olurlar.
Te- teşekkür ederim. Taylarının ayakları düz bassın, tüyü kadar para kazansınlar inşallah. Allah onlara nazar değdirmesin. Hemen o taraftan bu tarafa geçiyoruz. Beşir Kaya ile görüşüyoruz şimdi. Evet Beşir'ciğim, senden de birkaç kelime alalım. Dinliyoruz seni. Taylar hakkında, atların hakkında bize kısa bilgi verir misin?
Atlarımız hepsi idmanda, düzenli çalışıyorlar. Ee, yarış süreci azaldı. Bir ay süre kaldı. Stat provalarımızı bu hafta göstereceğiz. Kentlerimizi, işlerimizi uzattık. Ee, uzun kalıplara başlayacağız. Bir ay süreci iyi değerlendirip şart bir yarışlarına iyi hazırlanıp iyi bir başarı elde etmek için çalışıyoruz. Burada da yarış severler herkese bol şanslar dileriz. Ee,
Teşekkür ederim Beşir'ciğim verdiğim bilgiler için. Sağ olsunlar. Bu Beşir ve e, Mustafa Kaya da Allah rahmet eylesin. Ramazan Kaya'nın kardeşleri. Onlar bizim canlarımız. Canlarımız. Ruhu şad olsun Ramazan Ramazan kardeşimizin. E, ruh, me- mekanı cennet olsun inşallah. Şimdi sözü e, Kaya Ekürüsü'nün antrenörü Ayhan Dinç'e uzatıyorum. Evet Ayhancığım merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba.
Nasıl bugünkü çalışmalar hakkında bize bilgi verebilir misin Ayhancığım antrenör olarak?
Valla atlarımızı çalıştırdık. Bugün işte günümüzü bitirdik. İşte tayların yarışlarını bekliyoruz. Şart birlerini bekliyoruz. Tayları hazırlıyoruz. Bugün yarışlar içinde yarışseverlere bol şanslar diliyorum.
Ayhancığım teşekkür ederim. Ayhan Dinç ünlü antrenörümüz bu da. Teşekkür ediyorum. Tüm Kaya ailesine buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyorum. Bu değerli aileye teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki iyi ki sahanın içindeler. Eyvallah, eyvallah, sağ olun, var olun.